Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizinle Modlu Survival'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, evimiz bayağı değişti. Nasıl oldu? Modlar artınca ben de o moddaki eşyalardan birazcık kullanayım dedim. Evet, bayağı bir eşyalar koydum. Şöyle koltuk falan geldi yani. Dışarı çıkalım. Aa, gece olmuş. Arkadaşlar o dışarıdaki arkadaşla sizi tanıştıracağım. Naci kendisi. Uyuyalım. Sabah olsun. Ben size onu tanıştırayım size. Hı. Peki. Şimdi bu kim? Naci kim? Naci bizim çalışanımız gibi bir şey. O bizim oduncumuz bildiğiniz. Oduncu bizim için odun kesiyor. Ben onu tuttum. Bana bayağı odun kesti. Hatta ne kadar kesmişim biraz bakayım. 30 tane kesmiş. Gel bakalım Naci. Bu da Naci'nin evi arkadaşlar. Naci şöyle küçük bir ev yaptım. 5 Naci. Geçmeyeceğim mi? Tamam hadi. Gel o zaman seni. Arkadaşlar Naci'yi ormana götüreceğim. Gitsin ormanda biraz ağaç kessin bize getirsin. Naci'yi gün geçtikçe görevlerini değiştiriyor. Arkadaşlar orayı ne yaptım? Orayı tarla daha yapmadım. Yani yapmış sayılır gibi de daha yapmadım. Şurası bozuldu diye ben de orayı yapmak istedim. Orayı da daha yapacağız yani. Daha bitmedi oranın işi. Gel Naci gel. Gel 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 gel. Geliyor mu lan? Hı. Hadi gel Naci. Şuradaki ağaçların hepsini kıracaksın sen şimdi. Şimdi çok çalışkan Naci gel. Gel bakalım. Çalış bakalım sen burada. Biz de gidelim. İzleyelim bakalım nasıl çalışıyor bakın. Nasıl çalışıyor çalışıyor. Kırıyor kırıyor kırıyor. Naci sen çalış. Biz eve gidelim o sırada birazcık. O tarla işiyle birazcık uğraşabiliriz. Aynen tarla işiyle birazcık uğraşalım. Hadi gidelim bakalım içeriye. Şuraya da sınırsız su kaynağı yapma arkadaşlar. Bir daha göle gidip uğraşmamak için. Şuradan. Arkadaşlar işte söylediğim katalog bu. Bu mesela Fresh. Fresh'inki bu. Böyle gözüküyor. Ne kadar? 300 puan. Şuradaki 300 puan olması lazım. Bize şu anda 0. Niye şu anda hiç mob öldürmedik? Yani şeysiz. Zararlı mob hiç öldürmedik. Şimdi ilk önce birazcık şey yapalım. Kova yapmak istiyorum ben. Şöyle bir tane kova yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hadi gidelim. O tarlayla birazcık uğraşalım. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım yapalım şunu iyice. İşte dengesiz oldu, çok kötü oldu ya. İğrenç derecede kötü oldu yani, feci. İki tane daha ile burayı doldurabiliriz. İki tane daha gerekli. Ama olmadı. Hadi gidelim. Şöyle alsak gidiyor mu? Ha, gitmiyor, tamam. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle, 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 şöyle. Aynen, daha oraya gitmemize gerek kalmadı. Şöyle. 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 Aynen, burası da düzgün oldu artık. Şöyle yap. Aa, en köşelerden almıyormuşuz, tamam. En köşelerden alınca sıkıntı çıkıyor. Şuraya yapalım. Şuraya yapalım. Şöyle. Şöyle. Bence oldu ya. Ha, oluyor ya. Yavaş yavaş oluyor. Yavaş yavaş gelişeceğiz işte böyle. Yoksa başka türlü gelişilmiyor. Hoppa. Hı. Hacı ne yapıyorsun lan? Hacı geri gelmiş. Ne yapıyorsun lan orada? Evine gidiyor herhalde. Tamam mı burası? Heh, tamam. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. İşimiz halloldu. Bakalım mail gelmiş mi? Aa, bize hiç mail de gelmemiş. Neyse, belki yakında gelir ya. Şöyle yapalım. Nerede çapayı alalım. Tohum, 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 tohum. Kapı bug'da kaldı zannettim. Tamam, 30 tane topladık. İyi olmuş. Hadi gidelim. Şunları biz de dizelim o sırada. Ver bakalım hadi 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 hadi. İnşallah eksik kalmaz ya. Şunları şöyle dizelim.
Öyle. Oo, çok eksik kaldı. Biraz daha toplamamız gerekecek. Arkadaşlar topladım geldim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hoppala. Tamam. Tarlamız da bitti. Tarlanın da şurasını şöyle kapatak ya. Şimdi gelip girerler falan oraya. Aa, buraya neyse ya, buraya gerek yok. Buraya yapmamıza gerek yok ya bence. Aynen. Başka sen ne yaptın lan Naci? Naci'ye bakalım. Naci Hacı bize bir sürü şey getirmiş ama baltası bitmiş. Naci'ye balta yapalım o zaman. Naci çapayı ne yapacaksa çocuğa verdik çapayı. Yemek yemek yok yemek. Yemeğimiz yok ya, açız. Çok kötü hem de. Acilen yemek şeyler bulmamız lazım. Hemen bir tane şöyle demir kılıç yapıp ava mı çıksak? Şunu şuraya koyalım da. Ne olur ne olmaz. Hemen. Aldım demir kılıcımız lan. Alsana ha. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şunlar ne? İnek mi? İnek galiba. Gidelim bakalım. İnek gibi bir şey gördüm. Acaba ne? İnektir büyük ihtimalle. İnşallah inektir. Arkadaşlar video dışındayken birden bir kertenkeleye rastladım falan filan. Böyle garip garip şeyler vardı. Böyle çok acayip şeyler vardı zaten. Tamam. Hoppa. Al şunun etini. Gel bakalım. Sen gel bakalım buraya. Ben vuramam. Geçirdim ağzının ortasına bir tane. Hadi bir tane öldürelim. Hadi gel. Hoppa tamam. Tamam. Çok iyi şu anda. Aa, yine acıktık. Allah'ım yarabbim ya. Ah, yakaladım seni lan. Bu sefer öldüreceğim. Öten durup öten ötüp durup şeyler var ya, ötüp durup ne diyorum ya. Söyleyemedim. Bir türlü susmayan o böcekler bunlar işte. Hadi gidelim ya. Aynen. Gidelim eve. Açlıktan öleceğiz. Ya şunları pişirelim de öyle.
Ha, şurada ev gördüm, aç gidelim. Şimdi canavarlar falan gelir akşam. Ben bırak onu. Öyle uyuyalım. Ha, yine koşamıyoruz. Lan evine gir öleceksin. Salak. Sen şuradaki pastalardan yiyelim. Niye yemedik daha önceki ya? Daha önce niye <laughs> aklıma gelmemiş? Pişirelim. Hadi uyuyalım. Oh iyi tamam. Şimdi arkadaşlar şunlardan çatı katına da ekledim. Göstereyim size. Çatı katına da şşş, lan bu ne oğlum? Joe silah satıcısı, zırh satıcısı Arthur. Kimsiniz lan siz? Şşş. Oğlum siz kimsiniz lan? Şşş. Ne? Biz sadece satıcılarız ama kral bizi öldürecekken kaçtık, bize yardım etmelisin. Peki edelim de. Siz kimsiniz ya? Oğlum bu ne ya? Ya yardım edelim de abi. Bu nedir ya? Evin içine girmişler. Tamam. Yardım ederiz. Anladık. Yardıma ihtiyacınız var da. Bu ne diyormuş bakalım. Sen nesin? Bu ne zırh satıyor bu? Ha. Bunlardan alabiliriz. Assassin falan. Bu ne lan inek şeysi? Sen ne yap satıyorum bakayım. Oo güzel kılıç şeyler var. Şu güzelmiş. Şunu beğendim. 4 zümrütlük. O şey tüfek. Kalaşnikov ne bu? Bu da şey herhalde ninjaların fırlattığı şey mi? Aynen. Şey güzelmiş, alırız. Siz o zaman burada mı duracaksınız lan hep? Durun o zaman hep burada. Şimdi krak tabi. Krak ne diyeceğim öldürek. Hadi gidelim aşağıya. Yapalım. Şimdi bir dönüşüm modu var ya, onu şey merak ediyorum. Acaba şu şeyi öldürdük ya, kelebeği, uçabileceğiz mi? Uçamıyoruz. Nasıl uçamıyoruz ya? Biz kelebeğiz. Kelebek nasıl uçamaz? Niye uçamıyoruz ki acaba? Uçsak çok güzel olurdu aslında. Çok güzel gezerdik falan. Neyse, maden mi yapsak? Ha, maden yapalım bence ya. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Video dışında ben bir maden buldum. Oraya biraz maden yani kanyon buldum. Kazdım orayı, bayağı güzel şeyler çıktı falan. Yani şeyler çıktı dediğim kazmadım. Orada duruyorlar. Onlardan da kazmayı planlıyorum. Şimdi gidip onlardan da bir şeyler alacağım. Şimdi biraz sonra. Şöyle yapayım. Nerede lan? Aa, demir almadık.
Şöyle koyayım. Tamam. Azıcık da taş alalım. Fazla eşya götürmek istemiyorum yanımda ya. Aa, çubuk yapmayı unutmuşuz. Tamam. Yine bütün fazla eşyalarımızı şuraya koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Şunu alalım. Hadi gidelim. Şimdi neredeydi o maden ya? Unuttum yerini. Şura mıydı? Şurada olması lazım. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Heh, evet burası aynen. Aynen burası. Ses neydi lan? Şöyle yapalım da. Şöyle yapıp gidelim bari. Aa, şurada su var. Acaba suya mı atlasak? Atlayabilir miyiz? Hadi. O atladık, tamam çok. Ana creeper. Ay gelme. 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 Lan. Patla patla patla, direkt kaç. Of. Diğeri öldü mü lan? Ölmemiş. Git. Tamam. Aa, şu yarasayı öldürelim. Yarasa uçabiliyordur bence. Artık yarasa da uçsun yani. Evet aynen yarasa uçabiliyor. Oh tamam. Uçacağız artık. Artık uçuyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Oh tamam. Şunu alamıyor musun? Şöyle yapsak. Aha, şurada demir gördüm. Bu şey çok işe yaradı ha. Oo çok güzel. Yarasanın böyle maden kazdığını düşünsene gerçek hayatta. Gerçek hayatta yarasa maden kazıyor falan. Ne kadar enteresan oldu ya. Hadi gidelim. Burada bir şey yok. Aa, şurada biraz daha demir gördüm ben. Şurada. Alalım şunları birazcık.
Tamam. Başka yok mu ya? Başka yok, tamam. Hemen kömür kazıp birazcık meşale daha yapalım. Böyle kazalım falan. Güzel olur. Yapalım. Tamam. Şöyle bak, çok güzel aydınlandı ortalık. O biraz daha demir buldum. O bir sürü demir. Yani çok müthiş olmuş. Zombiler falan hepsi aşağıda. Bunları falan hep kazalım da öyle gidelim. Tamam, biraz yukarıya çıkalım. Orada da yavaş yavaş videonun sonuna geliriz. Kapatırız arkadaşlar. Ondan sonra ben video dışında birazcık şey yaparım. Burada maden kazarım. Neyse arkadaşlar, videoyu ben size like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın.